Eski Maya şehri Tikal. Tikal, milattan önce sekizinci yüzyılda vahşi bir orman arazisi içine kurulmuş en eski Maya şehirlerinden biriydi. Tikal'de yapılan arkeolojik kazılar ortaya evler, saraylar, piramitler, tapınaklar, toplantı alanları çıkardı. Dahası tüm bu alanların birbirleriyle yollar aracılığıyla bağlantılı olduğunu gösterdi. Yaklaşık üç yüz kilometre uzunluğundaki bu yollar detaylı bir mühendislik çalışması yapıldığını ortaya koyar nitelikteydi. Tüm yollar kırılmış kayalardan yapılmış ve üzerleri açık renk dayanıklı bir tabakayla kaplanmıştı. Cetvelle çizilmiş gibi düzgün bir hatta sahip olan bu yolların nasıl inşa edildikleri, yollar inşa edilirken mayaların yönlerini nasıl belirledikleri, hangi araç ve gereçlerden yararlandıkları cevap bekleyen önemli sorulardan bazıları. Havadan çekilen bazı radar fotoğraflarında şehirde komple bir kanalizasyon sisteminin ve şehrin her alanını kapsayan bir de sulama sistemi kurulduğu da görüldü. Ne deniz ne de nehir kenarında bulunan Tikal'de sulamanın gerçekleşebilmesi için yaklaşık on tane dev su deposu inşa edilmişti. Açık olan gerçek, şehrin çok ince hesaplamalar ve ölçümlerle tüm gerekli sistemler düşünülerek uygun araç ve gereçlerin kullanımıyla inşa edildiğidir. Yeryüzündeki pek çok arkeolojik bulgu ve geçmiş toplumların yaşama alanları incelendiğinde, gerçekten de bu toplumların çoğunluğunun günümüzdeki bazı toplumlardan dahi ileri bir seviyede yaşadıkları, inşaat teknolojisinde, astronomide, matematikte, tıpta çok büyük aşamalar kaydettikleri görülür. Bu da Darwinistlerin tarihin ve toplumların evrimi masalını bir kez daha geçersiz kılmaktadır. Sonuç.
Sadece küçük bir bölümünü incelediğimiz eski medeniyetlerin her biri bizlere tarihte yaşamış olan toplulukların ilkel değil, ileri medeniyetler olduklarını gösteriyor. Toplumların ilerlemesinde kültürlerin birbirlerinden olan etkileşimleri ve nesillerin birbirlerine aktardıkları bilgi birikimi kuşkusuz önemli bir rol oynar. Ama bu bir evrimleşme değildir. Tarihin her döneminde farklı medeniyet seviyelerinde farklı kültürlere sahip toplumlar yaşamıştır. Ancak hiçbiri diğerinden evrimleşmemiştir.
Binlerce yıl önce bazı geri medeniyetlerin yaşamış olması, tarihin evrimleştiğini, toplumların ilkelden gelişmişe doğru ilerlediğini gösteren bir durum değildir. Çünkü bu geri toplumlarla beraber bilim ve teknolojide ilerlemiş, köklü medeniyetler inşa etmiş, son derece ileri toplumlar da yaşamıştır. Kur'an-ı Kerim'de geçmişte yaşamış toplumlardan örnekler verilirken bunların bazılarının ileri bir medeniyet inşa etmiş oldukları şöyle haber verilir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını bir görsünler. Onlar kendilerinden sayıca daha çoktu ve yeryüzünde kuvvet ve eserler bakımından daha üstündüler. Fakat kazandıkları şeyler azaba karşı onlara hiçbir şey sağlayamadı.